Elektromanyetik alanlar dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde akım yoğunluğu ve Ohm yasasına giriş yapıyoruz. A. Konveksiyon akımı. Şekil üç nokta birde gösterildiği gibi bir delta S yüzeyinden U hızıyla geçen Q yüklü tek tip yük taşıyıcıların hareketlerini inceleyelim. N birim hacim başına yük taşıyıcı sayısı olsun. Yani N birimi bir bölü metreküp. Hacim başına, yani bir birimlik hacim başına yük taşıyıcı sayısı N. O halde delta T zaman aralığında her bir yük taşıyıcısı U çarpı delta T mesafesi kadar ilerleyecektir. U burada metre bölü saniye, delta T de saniye, hız çarpı zaman mesafeyi verir. Dolayısıyla bu mesafe kadar ilerleyecektir. Delta S yüzeyinden geçen yük miktarı aşağıdaki gibi olacaktır. Delta Q birimi kulomb yük olduğu için N'nin birimi bir bölü metre küp. Q'nun birimi kulomb, U'nun birimi metre bölü saniye, A N'in birimi yok, birim vektör. Delta S yüzey alanı metrekare, delta T saniye zaman, metrekare metreküp bunu götürdü, saniyelerde bunu götürdü, kulomb kaldı. Kulomb eşittir kulomb. Buradaki U hızıyla A N'in skaler çarpılması şu delta S yüzeyinden geçen elektronu yüzeye dik bir şekilde aktarıyor. Yani bir yüzeyiniz var. Elektron veya artık pozitif yük neyse şöyle yatay da gelse dahi A N'in yönüne skaler çarptığı için şu A N yönü, şu U yönü ne yapıyor? Şu yüzeye dik bir şekilde akım akışını sağlıyor. Skaler çarpımın özelliği orada o. Şimdi burada delta T'yi getirip delta Q'nun altına atarsak delta Q bölü delta T ne kalacaktır? N çarpı Q çarpı U çarpı A N delta S. N çarpı Q çarpı U çarpı A N delta S kalacaktır. Burada şu tanımı yapıyoruz. Delta Q'nun delta T'ye oranı delta I, yani akım olarak bir tanım oluşturuyoruz. Buradaki A N ile delta S yüzeyini birleştiriyoruz. Delta S koyu yaptık. Yani şu delta S vektörü aslında delta S çarpı A N'dir. Biraz daha kısalttık.
Ve bunun birimi de amper. Delta I akım olduğu için artık bunu yeni bir birimle ifade ediyoruz. Amper normalde kulomb bölü saniyedir. Kulomb bölü saniye demiyoruz da amper diyoruz. Burada hacim akım yoğunluğu J'yi tanımlıyoruz arkadaşlar. Metrekare başına amper olarak tanımlıyoruz. Peki J burada ne oluyor? N çarpı Q çarpı U. İşte bu J vektörü olarak tanımladık. Bunun birimi de amper bölü metrekare. Ki zaten siz de bunu çıkartabilirsiniz. N bir bölü metreküptü. Q buradan kulomptu. U buradan metre bölü saniyeydi. Kulomb bölü saniye amperdir. Metre, bir tane metrekare küpten birini götürdü. Metrekare kaldı. Amper bölü metrekare diyebilirsiniz. Böylece N çarpı Q çarpı U gördüğüm yere de J yazarsam, getirip bunu burada yazarsam delta I eşittir J skaler çarpım delta S olarak gelir. O halde bir gelişigüzel S yüzeyinden geçen toplam I akımı J akım yoğunluğu vektörünün S yüzeyi üzerindeki akısı olarak bulunabilir. Yani biz burada ne yaptık? Sadece şu delta S yüzeyinden geçen akım delta I olarak bulduk. Biz bunu integre edersek, yani bu delta I delta S limit halinde, limit delta S sıfıra giderken şunun limitini aldığımızda artık D I eşittir J skaler çarpım D S haline gelecek. Bunu da yani şu delta S'yi sonsuz küçük bir yüzey haline getirmiş olduk limit halinde ve bu limitin almış olduğumuz bu sonsuz küçük nokta üzerindeki şu ifadeyi S yüzeyinin, yani şu turuncu yüzeyin tamamında integre edersek, burası bir yüzey arkadaşlar. Bunu sakın hacim gibi düşünmeyin. Şu yüzey üzerinde sonsuz küçük bir yüzey aldık. Ve bu S yüzeyi turuncu yüzeyin tamamı, bunu yüzeyin tamamında da integre edersek buradan I akımı toplam akım o da eşittir S yüzeyinin tamamında J skaler çarpımı D S şeklinde gelir. Ve buna ne diyormuşuz? I akımı J akım yoğunluğunun S yüzeyi üzerindeki akısı olarak bulunabilirmiş. Şimdi bu N Q aslında tanıdığınız bir ifade. Hacimsel yük yoğunluğudur. Yani bir bölü metreküp, bu N ifadesi, Q da kulomb, e, kulomb bölü metreküp. Bu da zaten biliyorsunuz ki rho V, hacimsel yük yoğunluğu. Dolayısıyla eşitlik üç nokta üç, yani şu ifade N çarpı Q gördüğümüz yere rho V yazarsak J eşittir, J eşittir rho V çarpı U şeklinde gelir. Birimi de amper bölü metrekare. Bu J arkadaşlar önemli bir vektördür. Akım yoğunluğu, hacimsel akım yoğunluğudur ama kısaca akım yoğunluğu olarak da söylenir. Bu da konveksiyon akım yoğunluğu ile yük taşıyıcıların ortalama hızı arasındaki bağıntıdır. Bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.